Taha'nın bir kırmızı renk olan beş farklı keçeli kalemi vardır. Taha bu keçeli kalemleri kullanarak çeşit kenar bir üçgen çizmek istiyor. En az bir kenarı kırmızı renk olan kaç farklı görünümde üçgen çizilebilir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi renklerden bir tanesi kırmızıymış. Önce kırmızıyı bir yazalım arkadaşlar. E, dört farklı renk daha varmış. Ve bunlarla üçgen oluşturmak istiyoruz. Mesela şöyle bir tanesi sallıyorum kırmızı olsun. Bir tane bir köşesi şöyle mavi olsun. Bir köşesi de şöyle yeşil olsun mesela. Şu şekilde e, çeşit kenar üçgenler oluşturmak istiyoruz arkadaşlar. Ve bunların en az bir tane kenarının da kırmızı olmasını istiyoruz. Ne yapabiliriz? Aslında şöyle yapabiliriz. Tüm durumlara bakarız arkadaşlar. Önce tüm durumlar deriz. Sonra kırmızının olmadığı durumları bundan çıkartırız. Kırmızının olmadığı durumlar diyelim. Kırmızının olmadığı durumları çıkartınca geriye ne kalacak? Kırmızının olduğu durumlar kalacak. Yani en az bir kenarının kırmızı olduğu durumlar kalacaktır. Tüm durumlar şöyle. Zaten beş farklı rengim var kırmızı ile beraber. üç, üç kenarı boyayacağım için beş çarpı beş çarpı beşten tüm durumlarım gelecektir. Eksi diyorum, kırmızının olmadığı durumlar. E, kırmızıyı çıkarttığımda dört tane rengim kalıyor. O yüzden dört çarpı dört çarpı dört diyeceğiz ona da. beş çarpı beş çarpı beşten yüz yirmi beş geldi. dörtlerin çarpımından da altmış dört geldi. yüz yirmi beşten altmış dördü çıkardığımızda da altmış bir kalacaktır. Cevabımız Denizli oldu. Yukarıda verilen A H doğru parçası M D doğru parçasına diktir. Bütün bölmeler eşit uzaklıktadır. Buna göre şekildeki noktalar kullanılarak bir köşesi D olmayan kaç farklı dik üçgen çizilebilir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi burada şöyle düşünebiliriz. Mesela şuradan C ile K'yı birleştirsem, buradan da K ile E'yi birleştirsem şöyle bir üçgen oluştursam arkadaşlar. Bu aslında şöyle dik bir üçgen olacaktır. Neden diye soracak olursanız şundan dolayı bak. Şimdi şuranın biz e, e, bir, şu birimlerin eşit olduğunu biliyoruz değil mi? Her birine bir birim diyelim. birin karesi artı birin karesinden şurası kök iki gelecektir. Aynı şekilde bak birin karesi artı birin karesinden burası da kök iki gelecektir. E şuraya bakıyorum, burası da iki. E bu durumda e, doksan derecenin karşısında iki var. Diğerlerinin karşısında da kök iki kök iki var. Demek ki burası kırk beş, kırk beş, doksan üçgenidir diyebiliriz. Şuranın doksan olduğu kesinleşti. Birinci üçgenimiz o zaman dik üçgenimiz daha doğrusu C K E üçgeni olacaktır arkadaşlar. Benzer mantıktan devam edecek olursak Bak B ile L'yi birleştirecek olursam, L ile de F'yi birleştirecek olursam, bak iki birim iki birim, ikinin karesi artı ikinin karesinden şurası kök sekiz yani iki kök iki olarak, burası da yine aynı şekilde iki kök iki olarak gelecektir. Karşıya bakıyoruz. Şurada da ne var? iki, iki, dört birim var arkadaşlar. Yine aynı şekilde kırk beş, kırk beş, doksan üçgen oluştu burada aslında. Çünkü kırk beşlerin karşısında iki kök iki var. doksanın karşısında da bunun kök iki katı yani dört vardır diyebiliriz arkadaşlar. O zaman ikinci oluşan üçgenimiz B L F üçgeni, dik üçgenimiz. Aynı mantıkla devam edelim. Bu sefer A'dan M'yi birleştirelim. M'den de G'yi birleştirelim arkadaşlar. Benzer mantıkla yine aynı şekilde şurası doksan derece gelecektir diyebiliriz. Hatta şurayı da hesaplayacak olursak bak üçün karesi artı üçün karesinden üç kök iki gelecektir şurası. Şurası aynı şekilde üç kök iki gelecektir. Şuraya baktığımda üç buradan üç buradan altı gelecektir. kırk beş kırk beş doksan üçgen oluştu. Şuranın yine doksan olduğu kesinleşmiş oldu. Şimdi arkadaşlar o zaman üçüncü oluşan, oluşan üçgenimizde A M G üçgeni diyebiliriz. Başka üçgen oluşturabilir miyiz diye düşünüyorum. Aslında oluşturabiliriz. Bakın C'den L'yi birleştirelim. L'den de H'ı birleştirelim, tamam mı? Şimdi şu e, uzunlukları bulmaya çalışalım. birin karesi artı ikinin karesinden şurası kök beş geldi. ikinin karesi artı dördün karesinden yirmi kök yirmi yani iki kök beş geldi burası. Şurası da kaç birimdir arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş birimdir. Şöyle. Şimdi bak şurada Pisagor uyguladığını düşünsene. Şuraya doksan derece koyduğunu düşün. beşin karesi eşittir kök beşin karesi artı iki kök beşin karesi. E sağlıyorsa doksanı doğru yere koymuşuz demektir. Ne geliyor? yirmi beş eşittir beş artı iki kök beşin karesi de yirmi olduğu için sağladı. Dolayısıyla burası gerçekten doksan derece gelmelidir diyebiliriz. C L H üçgeni de bulduğumuz son dik üçgenleri deriz. dört tane dik üçgen çizilebiliyormuş. Aşağıda birbirinin aynısı beş kalem, üç silgi ve iki kalem tıraş gösterilmiştir. Bu ürünlerden en az bir tane almak isteyen bir öğrenci bu seçimini kaç farklı şekilde yapabilir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi kalemde beş, kalemden beş tane olduğunu görebiliyoruz. O yüzden e, şunu söyleyebilir miyiz? Kalemden ya hiç almaz, sıfır tane alabilir, bir tane alabiliriz, iki tane, üç tane, dört tane, beş tane alabiliriz. Bu kalem için söyledik bunu. Şöyle yazayım. Silgi için arkadaşlar silgiden hiç almayabiliriz. Bir tane alabiliriz, iki tane alabiliriz, üç tane alabiliriz. Ve kalem tıraş. Kalem tıraştan hiç almayabiliriz. Bir tane alabiliriz, iki tane alabiliriz.
Peki, şimdi baktığımızda bunları ya teker teker şöyle yapacağız. Kalemden e, hiç almamış olma ihtimalim, silgiden hiç almamış olma ihtimalim, kalem tıraştan bir tane almış olma ihtimalim. Ya da mesela kalem tıraştan e, hiç almayacağım, silgiden hiç almayacağım, kalemden bir tane. Ya da kalem tıraş sıfır, e, kalem sıfır, silgi bir tane. Ya da iki tane aldığım seçenekler ya da iki tanesinden de hem kalemden hem silgiden birer tane aldığım seçenekler. Yani bu böyle uzayacak da gidecek. Ya da diğer bir seçenek de şöyle diyeceğiz. Bizim amacımız ne? En az bir tane almış olmak. O zaman tüm durumlardan hiç almadığım durumu çıkartırsam arkadaşlar e ne olacak? Geriye en az bir tanesini aldığım durumlar kalacaktır. Şimdi bakıyorum kalemden toplamda kaç farklı durumum var arkadaşlar şurada? altı farklı durumum var değil mi? Ya hiç almayacağım ya bir tane ya iki tane ya üç tane ya dört tane ya beş tane, altı tane durumum var. Silgiden kaç tane durumum var arkadaşlar? sıfır, bir, iki, üç, dört tane durumum var silgiden de. Kalem tıraştan da üç farklı durumum var diyebilirim. altı çarpı dört yirmi dört, üç ile çarpınca yetmiş iki yapacaktır. Tüm durumlarımız yetmiş iki. Hiçbirini almadığım tek bir durum vardır arkadaşlar. O da şudur. Üçünü de şöyle sıfır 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 alırsam yani hiçbirini almamış olurum. E, bu istemediğim tek durum buydu zaten. O yüzden bir tane durum var istemediğim. O, o durumu çıkarttığımda geri kalan durumlar, durumların tamamı benim istediğim durumlar olacaktır. Cevabım da Edirne seçeneği olur. Bir kişi yirmi sorudan oluşan bir anketi aşağıdaki şekilde dolduracaktır. Sorulardan sadece on beş tanesini cevaplayacaktır. Sorulardan ilk sekiz tanesini cevaplamak mecburidir. Sorulardan ilk altı tanesine vereceği cevaplar bellidir demiş arkadaşlar. Şimdi ilk sekiz tanesini cevaplamak mecburi ise geriye kalan yirmi sorudan kaç soru kalıyor? on iki soru kalıyor değil mi? on iki sorudan da kaç tane seçmeli ki toplam, toplamda on beş tane soru cevaplasın? sekiz tanesini zaten cevapladı. Geriye yedi tane daha soru cevaplamalı ki sekiz artı yediden on beş tane soruyu cevaplamış olsun. Soruların cevapları doğru yanlış şeklinde doldurulacaktır. Bu durumda şöyle yedi soru için şunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar? iki üzeri yedi tane aslında farklı durum oluşturulabilir diyebiliriz. Yani doğru yanlış doğru yanlış her birinden iki seçenek olduğu için iki çarpı iki çarpı yedi tane soru olduğu için iki üzeri yedi gelecektir. Bize bir de şunu söylemişti. Sorulardan ilk altı tanesine vereceği cevaplar bellidir demişti. Hani ilk sekiz tanesini kesin cevaplamıştı ya. Bunlardan altı tanesine vereceği cevaplar belli. Mesela birinciye doğru dedi, ikinciye yanlış dedi, üçüncüye yanlış dedi, dördüncüye doğru dedi. Bu şekilde altı tanesini cevapladı. Bu kesin. Geriye kalan o iki tane soru, sekiz taneden geriye kalan o iki tane sorunun yine ne olduğu, nasıl cevaplayacağı belli değil. O yüzden o iki tane soruyu da biz Çarpı iki çarpı iki şeklinde şuraya ekleriz arkadaşlar. Doğru yanlış doğru yanlış olmak üzere ikişer seçenek vardı. O yüzden çarpı iki çarpı iki dedik. Buradan ne geldi? iki üzeri yedi buradan. iki üzeri bir, iki üzeri bir. Yani aslında oradan iki üzeri dokuz geldi. Çarpı on ikinin yedilisi. Şıklarda da zaten bu şekilde verdiği için açmamıza gerek kalmadı. Cevabımız Adana seçeneği. A B C üç basamaklı doğal sayı olmak üzere A B C sayının rakamlarından büyük olanın diğerleriyle kombinasyonlarının toplamı şeklinde ifade ediliyormuş. Örnek vermiş, mesela yüz yirmi dört sayısında en büyük olan dört olduğu için diğerlerinin teker teker kombinasyonunu almış. dördün birlisi ve dördün ikilisi demiş. Bunların toplamı da on gelmiş. Buna göre demiş iki, sekiz C üç basamaklı sayısından elde edilen toplam en çok kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi burada C'ye ne verebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi ben C'ye eğer dokuz versem arkadaşlar bu durumda dokuzun ikilisi ve dokuzun sekizlisi dememiz gerekir. Şöyle dokuzun ikilisi artı dokuzun sekizlisi deriz. Eğer C'ye dokuz dersem. dokuzun sekizlisi ile dokuzun birlisi aynı şey demektir zaten. dokuz demektir. dokuzun ikilisi ne demektir? dokuz çarpı sekiz bölü iki demektir. O da otuz altı geliyor. dokuz da buradan kırk beş geliyor arkadaşlar. Şimdi kırk beş seçeneklerimiz de var. Ama ben burada C'ye dokuz demesem, en büyüğü sekiz olarak kabul etsem, C'ye daha farklı bir sayı versem acaba daha yüksek bir sonuca ulaşabilir miyim? Şimdi e, mesela yedi versek arkadaşlar. Bu durumda ne olur? sekizin ikilisi artı sekizin yedilisi olur. sekizin yedilisi zaten sekizin birlisiyle aynı şey demektir. sekiz demektir. sekizin ikilisi ne demektir? sekiz çarpı yedi bölü iki demektir. O da yirmi sekizdir. yirmi sekiz ile sekizi toplasak otuz altı gelir. Şu sayıyı küçültsem altı yapsam arkadaşlar ne olur peki? sekizin altılısı desek ne olur? sekizin altılısı ile sekizin ikilisi aynı şey demektir. O da yirmi sekiz geldiğinden bak yirmi sekiz, yirmi sekiz, elli altı oldu. Sayı büyümeye başladı farkındaysan. Peki e, sekizin beşlisi ile sekizin üçlüsü de aynı şey demektir arkadaşlar. Ve sayıyı biraz daha büyütecektir. Hatta en fazla büyütmek için de şöyle dört, sekizin dörtlüsü dersek en fazla büyüt, büyütmüş oluruz sayıyı. Ne demek istiyorum? Bizim amacımız zaten mümkün olduğunca şurada çarpımı çoğaltmak değil mi? E şimdi sekizin yedisi ile sekizin birlisi aynı şey demek. E sekizin ikilisi ile sekizin altılısı aynı şey demek. E sekizin üçlüsü ile sekizin beşlisi aynı şey demek. Mesela sekizin üçlüsü ne demektir? üç defa açıyoruz. Ama sekizin dörtlüsünü de kaç defa açıyoruz? dört defa açıyoruz. Yani çarpılacak ifadelerin sayısı artmış oluyor. Bak dört defa açtığımda sekiz, yedi, altı, beş oluyor. Aşağıda da ne oluşuyor? dört, üç, iki, bir oluşuyor. E dört ile ikinin çarpımından şuradaki sekiz gidecektir. altı ile de üç sadeleşse iki olacak. beş çarpı iki on, yedi ile çarpınca yetmiş olacaktır. Artı sekiz çarpı yedi bölü ikiden zaten yirmi sekiz geliyordu. Bunların toplamı da doksan sekiz olacaktır. Şıklara baktığımızda zaten en fazla doksan sekiz verilmiş. Cevabımız Edirne seçeneği oldu.
Bir öğretmen proje için sınıfından iki sarışın erkek ve iki esmer kız öğrenci seçecektir. Sınıftaki kız ve erkek öğrencilerin tamamı sarışın veya esmerdir. O zaman şöyle bir tablo oluşturalım arkadaşlar ilk olarak. Kızlar ve erkekler diyelim ve sarışınlar esmerler şeklinde bir tablo oluşturmaya çalışalım. Şuraya kız diyorum. Şuraya erkek diyorum. Şuradan da sarışın ve esmer olarak ayıracağım şimdi. Şuraya sarışın olsun. Şurası da esmer olsun. Sınıftaki kız ve erkek öğren erkek sayıları birbirine eşittir demiş arkadaşlar. Sarışın kız sayısı esmer erkek sayısından bir fazladır demiş. Esmer erkek sayısı şurası arkadaşlar. Buraya x diyecek olursam sarışın kız sayısı da şurası olacaktır. X artı bir olacaktır bu durumda. Sınıftaki esmer öğrenci sayısı on birdir demiş arkadaşlar. Esmer öğrenci sayısı on bir ise şurası x olduğunda şurası da on bir eksi x olarak gelmeli ki toplamda on bir olsun. Sarışın kız sayısı ile sarışın kız sayısını x artı bir bulmuştuk biz. Hemen yazıyorum. Esmer erkek sayısının toplamı on beştir demiş. Esmer erkekler de x taneydi. Bunları topladığımda sonuç on beş geliyormuş arkadaşlar. Bu durumda iki x artı bir eşittir on beş. biri karşıya attım. iki x eşittir on dört. X eşittir buradan yedi olarak gelecektir. Yerine yazdığımızda yedi artı birden şurası sekiz olacaktır. on bir eksi yediden burası dört olacaktır. Ve şurada da yediyi direkt yerine yazmış olacağız. Ee, bize bir de şunu söylemişti. Sınıftaki kız ve erkek sayıları birbirine eşittir demişti. Kız sayısı sekiz artı dörtten on iki ise erkek sayısı da on ikidir. Bu durumda sarışın erkeklere beş kişi kalıyor diyebiliriz. Buna göre öğretmen projeyi öğrencileri kaç farklı şekilde, e, projeye öğrencileri kaç farklı şekilde seçebilir diye sormuş arkadaşlar. İki tane sarışın erkek seçmek istiyordu. Kaç sarışın erkek var? beş tane. beş taneden iki tanesini seçsin diyeceğiz. İki tane esmer kız öğrenci seçecekti. dört tane var. dört taneden de iki tanesini seçmesi gerekiyor. beşin ikilisi ondur. dördün ikilisi altıdır. Çarpınca altmış olur. Cevabımız Denizli.